Yapan başkasını aldatmadan yapar.
Bence bu açı annesini göstermek için görmesin.
Eğer bir şey üretiyorsa, yani üretimde bir şey yapıyorsa o ürettiği şeyden çalmadan, çırpmadan, kalitesinden ödün
O taraf var ya annenin şeyini Orası daha iyi yani şey olarak, görüntü olarak.
Ee, abi şimdi ikisi tamamen farklı bir şeyde oluyor.
vermeden sattığı değerinin üzüntülü günlerimiz olur, sevinçli günlerimiz olur, zengin hayatımız olur, fakir hayatımız olur, evlat acısı yaşayabiliriz, aile içerisinde sıkıntılarımız.
Şöyle. Abi tam ekran gözükmüyor. Biraz karanlık gibi. Şöyle nasıl abi? Abi e- en açıkta.
Sadakallah. O Allah göklerin ve yerin ikisi arasında olacak. Çocuklarımızın içerisinde istemediğimiz olaylar da davranışlar da olacak ya da başımıza gelecek.
Şöyle.
Allah bizi bu tür olaylar içerisinde sabırlı olmaya, olmaya davet ediyor.
Şöyle mi abi?
Böyle olduğunda
İleriye doğru mu? Tabii. Hafif sollu.
lütfen ön safları dolduralım. Cemaatimiz dışarıda kaldı. Üst kat da boş, saflarımızın aralarında da boşluklar var. Nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır, sonra ona döndürüleceksiniz buyuruyor. Şair diyor ki, neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında, bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında buyuruyor. Tabii ki kimin nerede ne zaman öleceği belli değil. Zaten öyle bir şey belli olsaydı insan o belir, belirli süreden dolayı çıldırırdı. Bu çok güzel bir durumdur değerli kardeşlerim. Yani ölümün belirsiz olması insan psikolojisi açısından çok güzel bir durumdur. Şu anda Muhammed Erdem Yiğit kardeşimizi uğurlamak üzere burada bulunuyoruz.
Yüce Rabbimiz taksiratlarını affetsin. Değerli kardeşlerim, hepimiz insanız ve insanlar hata yapabilir şekilde yaratılmışlardır. Dolayısıyla toplum içerisinde yaşarken yanlışlarımız, hatalarımız, eksiklerimiz, birbirimize karşı hakkımız, hukukumuz olabilir. Muhammed Erdem Yiğit kardeşimiz de bu toplumun bir ferdi idi. Birbirimizle ilişkilerimiz olmuştur. Dünyaya ve ahirete müteallik haklarımız olmuş olabilir birbirimize karşı. Şehit Muhammed kardeşimize e, dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Sağa, sola, dön. Selam, dur. İleri, bak. Marş al.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Yerlerinize. Uygun adım ileri. Marş.
Oğlum annenleri alın geçin hadi.
Arkadaşlar şöyle müsaade kaymakamlar.
Salih.
<laughs>